Evet arkadaşlar, özür dilerim, birazcık bekleyelim çünkü birazcık kafam karıştı. Şöyle bir oyun göstereyim size. Oynayacağız zaten. Ben bunu önceden indirmiştim. Top Eleven diye. Şöyle göstermeyeyim. Top Eleven yazsanız çıkar zaten. Çünkü özel şeylerimiz var, ondan dolayı göstermek istedim. Şu an şöyle bir maç oynuyoruz. Aslında bu maç kendimiz oynamıyoruz. Yani bir menajerlik. Yani sallıyorum Fenerbahçe'nin mesela şey Ali Koç. Hani anladınız siz. Yöneteni diyeyim işte, biz de o gibiyiz. Bakın adını unuttum lan. Sarılar biziz. Sağ tarafta biz varız. Aa, gol mü? Ah be, dışarıya çıktı. Şöyle mesela taktikleri değiştirebiliyoruz buradan. Formasyonu değiştirebiliyoruz. Biraz önce oyun zaten öğretici olduğu için yani normalde önce indirmiştim ben. O yüzden zaten gol atınca da titriyor. Ben şu tuttuğum kişi şey yapmıştım. Önce oyun transfer ediyorken zaten. Şöyle geçelim. Maça geçelim. Canlı maç diyelim. İzleyelim. Arada bir gidiyor maç. Yani gidiyor derken şey oluyor. Biraz önce şöyle oluyor işte. Biz daha güçlüyüz. Çünkü bakın altta sarı, sarı biz olduğumuz için bakın. Şu kaleye doğru gidiyor. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Neyse ya, boş verin ya. İstatistik. Aa, dur çıktı. Ah be, dur gitsin bir. Kaç kaç o kaç kaç. 1-0 biz gol atmışız, görmedim. 1-0 biz yeniyoruz. Birazdan gidecek, öyle göstereyim. Bak ay gidip geldi. Allah, gol yedik. Yo, gol attık. Evet gol atmışız. Şey bir gelsin tekrardan ya. Heh, bakın biz sarı renk olduğumuz için sarılar böyle daha çok vardı en altta. Bakın bir gol daha attık. 3-0 öndeyiz. Bakın sarılar daha çok altta ve maç bitti dedi. İşte o kısımda en çok kim artıyorsa mesela siz indirin, mesela sanırım kırmızı renk oldunuz. Kırmızı daha çok artıyorsa siz önde gidiyorsunuz. Güzel bir forması için bak güzelmiş. Allah, yanlışlıkla arkadaşlarına mesaj oldu. Ev forması diyelim. Ev sahibi.
Burada ne yapıldığını, ha ligmiş, yeni fark ettim. Biz hangi takımız dur. Sezon sonunda sadece ilk 8 kulüp bitti. Tamam. Hı. Hı hı hı. Hı hı. Okumaya gerek yok. Zaten birazcık biliyorum. Şimdi bu gerçek maç. Şu an hani öğretici maçıydı aslında. O yüzden yendim yani. O yüzden şimdi öğretici birazdan geçecek. Evet. Tamam, geçti öğretici. Antrenman diyelim. Bir antrenman yapalım. Oyuncuları seç. Bütün oyuncuları seç. Hepsini seç. Dur. Hepsini seçtirecektim. Bitti. Araştırmaları seç. Birazcık bari pas ve hızlı kontaklar. Evet, bu da önemli bir şey. Hızlı hızlı top oynama diye biliyorum. Ama o kendi oyunda öğretici gitmemiş. Aa, bir tane daha top çevirme alalım. Gelme. Bitti, bu kadar alabiliyormuş. Antrenmana başladım. Bu şu an öğretici aslında. Şu an minik öğretiyor tabi. Full hepsini öğretmiyor. Bu arada babam telefonunu değiştirdik. Hatırlatayım. Çok güzel bir telefon, neyse söylemiyorum, bekle. Antrenman tekrar ediyorum ki yükselsin yani takım gücü, yani seviyem yükselsin. Bakın yükseldi. Ve oyuncularımız güçlensin diye yapıyorum. Fazla olmaz. Allah. Tam tamamlandı. Şöyle yapalım, çıkalım. Bir maç atalım. Ne oldu? Ha, üçüncü seviye olmuşum ben diyorum, ne oldu? Lige girelim. Gerçi lige değil. La Şampiyonlar Ligi de değil. Kupaydı galiba. Yok. Maç nasıl atıyorduk? Oyunu unutmuşum. Ha, buradan. Evet, dostluk maç olmasın ya. Evet. Maç oynayacağım diyelim. Ne zaman başlayacak? Görürseniz başlamış maç herhalde. Galiba başlamış. Ha, yarınmış. Zaten kendi kendine attığı için sıkıntı yok.
Biz 10. sıradaymışız. Galibiyet, mağlubiyet, puan nerede? Ha, puan buradaymış. 5 puanmışız. Oha, 21'miş Galatasaray'ın. Antrenman. Birazcık antrenman yapalım. Alıştırmaları seç. Ay yanlış. Bir daha 4 seviye olduk. Neden bu kadar hızlı şey olduk? Depar atma, kaleci antrenmanı yapalım. Kaleci önemli. Çünkü çok gol yeniyor. Belki daha önceki maçta görmüşsünüz. Böyle vuruyor, köşe vurduğunda zor tutuyor. O yüzden kaleci antrenmanı aldım. Oyuncuları seçelim. Hepsini seç. Evet. Bitti diyelim. Alıştırmaları seç. Pas koşusu şu bir. Beceri alıştırması. Kaleci antrenmanı. Hoppa. Rakibi pres uygula olsun. Evet. Tam başka yapamıyoruz. Antrenmana başla dedim. Pas, koşu ve şut yapıldı. Kaleci antrenmanı yapıldı. Rakibe pres uygula yapıldı. Antrenman tamamlandı. Evet. Bakalım kaç dakika olmuş galiba. 7 dakikamız dolmuş ama daha şey yapacağım. Kaleci, bir sürü kaleci antrenmanı yapayım ben. Savunmada kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Diğeri de top çevirme olsun. Top çevirme hiç yapmadık çünkü. Oyuncuları seçmeyi unuttum. Hepsini seç. Bitti. Antrenmana başla. Güzel. Şu an antrenman yapacağım. Bir dahaki videomuzda yani artık sık video gelecek. Çünkü video atamadım. Nedenini söylemeye hiç gerek yok. Bir tatile çıktık gibi mi diyeyim. Öyle bir şey oldu. 4 seviye olduk. Yanında gördüm zaten. Şimdi 4 seviyemiz yaptık. Depar atma olsun. Evet, depar atma. Hızlanma yani, bilmiyorsunuz. Bu arada aboneler güzel arttı. 9 aboneydik. 11 abone çıktık. Birazcık daha yükseltelim. Bakın. O önceki kanalımda Eğlencenin Adı Eren'de gerçekten oynadım. İnanmıyorsanız sesimden tanıyın. Orada biraz küçük olduğum için sesim böyle şöyle şöyle birazcık şöyle diye. O yüzden şey yani dikkatli bakarsanız benim, yani dikkatli bakarsanız derken sesimi şey yaparsanız benim.
Şöyle şey yapalım. Kaleci antrenmanı, kaleci antrenmanı, kaleci antrenmanı, onlar fiziksel ve zihinsel depar atma almıştık. Hop bitti. Antrenmana başla. 4 tane şey yapabiliyoruz. 4Z olduğunuz için. 4Z'de bir tane daha şey açılıyor. Biraz önce gördüğünüz gibi 4Z oldum ben orada zaten. Bir tane bir şeye bakalım, transfere. Şöyle gelelim transferler. Türk oyuncu yok mu? Türk oyuncu yok. Gerçi gözlemciliğe niye bakıyorum ki? Tamam. Antrenmana gidelim. Birazcık da antrenman yapalım. Video 10 dakika olmuş. Son bir antrenman daha yapacağım. Onda da full şey yapacağım. Kaleci, kaleci, depar atma, depar atma. Bunları bitirdiğimizde videoyu bitireceğim. Oyuncuları seçtim ben, hepsini seç. Bitti. Antrenmana başla dedim. Depar atma ve kaleci antrenmanı önemli. Depar atma dediğim gibi hızlanma. Hızlanmayı şey yaparsak daha iyi olur ve kaleci geliştirdim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve bütün videoları izleyip abone olmayı unutmayın. Bütün videoları izleyin ha. İzlemezseniz evinize basıyorum. Şafak baskını yapıyorum. Görüşürüz. Bay bay.